Evet arkadaşlar, bugün açık hava basıncı ile ilgili güzel bir etkinlik yapacağız. Elimizde balon jojemiz, cam borumuz, delikli tıpamız var. İçinde renklendirilmiş sıvımız var. İki arkadaşımızı çağıracağız. Ayşenur, Havin gelir misiniz? Evet Ayşenur. Şimdi Ayşenur'dan bir şey isteyeceğim. Bunu alacaksın Ayşenur. Ucu açık gördüğünüz gibi. Bu sıvıyı ucu açık şuradaki kabımıza dökmesini isteyeceğim. Ayşenur dökmeye çalışıyor ama dökülmüyor. Ucu açık olmasına rağmen. Niye dökülmüyor sizce? Evet Ayça.
Çünkü açık hava basıncı içindeki sıvı basıncından büyük olur.
Evet, içeride bir sıvı basıncımız var. Dışarıda açık hava basıncı var. Açık hava basıncı içerideki sıvı basıncından daha büyük ve buradaki akış gerçekleşmiyor. Ne yapabiliriz? Buraya bir tane delik açmamız gerekiyor. Hani yağ tenekeleri vardı ya evde kullandığımız zeytinyağı da ayçiçek yağı tenekelerinin bir kenarı daha delinir. Bununla alakalı ne yapacağız o zaman? İki delikli tıpa kullanmamız lazım. Hemen açıyoruz. Şimdi Havin'e denettirelim. Acaba olacak mı? Havin sen dene bakalım. Kaldır. Kaldır biraz daha arkadaşlarımız görsün. Evet, akışı görebiliyor musunuz? Şu an buradaki delikten açık hava basıncı artı sıvı basıncı buradaki açık hava basıncını yeniyor ve akış gerçekleşiyor. Ben burada deliği kapatırsam bakın. Gördük mü?
Evet.
Akış durdu. Açıyorum. Dökülme devam ediyor. Kapatıyorum ve durdu. Anladık mı? Evet, arkadaşlar bugün açık hava basıncı ile ilgili bir deney yapacağız.